Merhaba arkadaşlar, ben Kaan sizlerle online kafa topu oynuyoruz. Ee, buradan beni izliyorsa Doğukan Pekcan, ona da gidip abone olabilirsiniz. Ona öyle bir şey söyleyeceğim. Ee, biz okulda onunla demiştim bana yüz elli bir tane, yüz elli iki tane böyle adım vardı. Bana par paramı anlamıştım. Ben paramı çok pis harcamıştım. Ama benim elli bir tane adımım oldu. Ben çok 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 transferle yaptığım için e, klan atlamaya çalıştım. Yani dördüncü örneğe gitmeye çalıştım. Bugün sizlerle arkadaşlar Hedef beş yapacağız. İnşallah oyunumuz bir kasmaz. Ee, bir kere sezondan bir tane yaparız arkadaşlar. Ondan sonra da geçeriz. Evet, çevir. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ne çıktı? Elmas çıkarsa çok çok sevinirim. Bilmiyorum, bence üç tane elmas gelirse de mutlu olurum. iki de gelirse bak altı yüz yirmi gelecek. Söylemeyin demeyin. Yavaş lütfen, yavaşla yavaşla yavaşla. Lütfen kal, iki elmasta kal lütfen. Lütfen iki elmasta kal, hadi kal. Kaldı be, işte bu kadar be, işte bu kadar. Oh be, bu kadar, iki elmas bile yeter bize. Güzel. Tamam. Biliyorum onu. Bir tane sezon yapalım. Tam otuz bir tane. Sezon bitti. altı bin var ama bayağı bir yapmışlar. Ücretsiz olarak girelim bir sezona. Evet, benekler. Diye birisi çıktı. Buradan bu küçük kale, bir de klon kaleci alacağım. Ama daha kaçıncı sırada onlar. Şöyle çıktım, beş vur. Direkt. Of, kasıyor da ya. Bilmiyorum, Hedef beş belki yapmam. Kasıyor çünkü arkadaşlar, çok feci. Ama üzerine bir yavaş kasıyor. Direkt de patladı top. Şut. Ay yine direkt. Yine direkt. Abi altından nasıl geçiyor top? Ben onu anlamıyorum. Son anda bas, basacaktım ben. Gol be işte. Teşekkürler. Abi nasıl tutamıyorum ya?
Şlaks. Kupalar gel. Abi çok kötü, çok kötü, çok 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 kötü. Yani kafa topunu istiyorsanız ya kafa topunu istiyorsanız arkadaşlar beş like atın. Ya beş like gelmezse sileceğim zaten. Oynamıyordum. Çok. Bilmiyorum, belki silerim. Şu an dört üç önde süper. Anladınız. Vur kafayı. Vur kafayı. Ay yine direkt. Direklerden kurtulamıyoruz. Uy, gol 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 gol. Süper siktir be. Uy böyle bir gol yok. Hayatta ilk böyle bir gol. Adam ortaya şaştı. As klan kaleci geldi. Klan kaleci bize mi yarayacak? As kalenin ananı. Oha top ışınlandı. Tamam. Top ışınlandı. Yemedik süper. Şut ve gol. Tamam. Son saniyede gol atacak sanki babayı. Tamam bitti zaten. Yani arkadaşlar süper. Para bize geldi. Uf, altmış üç tane be. İşte yemedi bebek yemedi bebek yemedi bebek yemedi. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar şimdi. Özür dilerim yanlışlıkla özür dilerim. Olmadı ya. Ne değil çık. Maç. Maça başla değil arkadaşlar siz. Gelin. Neydi? Yıldızıydı herhalde değil mi? Fark asmanızı istiyorsanız bir kere bakın yıldızı girin arkadaşlar. Size bot verecek. Diyorum bak. Bak şimdi. Kişi bot. Şimdi bakın kaç. Adama bakmayın siz. Bakın kaç tane kupası var. dört yüz elli sekiz, altı yüz on iki. Bu bottur kardeş. Bak. Oha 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 oha. Ya yu oradan nasıl geliyor top? E, e, şimdi o bot olmasın diye şey yapıyorlar ona. O özel güçler veriyorlar. Tamam ben de kapatırım. Benimki de gol yemez bir daha. İzik. Ne oldu izik? Tamam ki ya. Oha bot beni yenecek sanki. Bir de yeniyormuş. Anasını sikerim ama. Vur kaf. Vurdun gol olsun, vurdun gol olsun. İşte bu. Oo, seksi. Çok seksisin. Ne yapıyor bu? Oğlum gerizekalı. Gönen. Senin götün gönen.
Abi süper aşırtmalık bir gol. Yok yok böyle bir gol. Aşırtmalık bir gol ve bir gol daha. beş üç. Süper kardeş. Vurdum. Hayır hayır hayır. Süper. Direkten dönen topu şut. Son anda. Ya abi beş dört nasıl oldu ya? Simon Allahu Ekber. Yat da geber. Abi yok böyle bir şey ya. Dıt. Dıt. Oh işte bu kadar. Evde beş yapardım ama kasıyor arkadaşlar. Zaten kastım, ben de ölüyorum hemen. Ama gol atmıştım. Of son anda, son anda Volkan Baba. Aha, Volkan Babacan. Abi ben ne yapıyorum? Allah gol yiyemem. Attım işte. Bu da altı üç saldım. Gerizekalı saldım da anlamadı. Direkt alalım paraları görenden. Ver bakayım bana gören paraları. Tamam. Bir de böyle paranız artar arkadaşlar. Hem de şey olur. Seyirciniz. Şu an benim yetmiş yedi tane seyircim oldu. Çok güzel. Tamam. O zaman arkadaşlar bugün benden bu kadar. Benim teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone ol. Abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Evet. beş like gelirse arkadaşlar devamı yani devam edeceğim. Ee, bir arkadaşlar beni ekmek istiyorsa Atakan otuz iki yazıp ekleyebilirsiniz şu an. Birazcık olsa da varlar. Ee, işte o Doğan Pekcan dediğim o da D P doksan üç arkadaşlar. Doğan senin ağzına sıçayım, benim aynı karakter yapmış. Orospu çocuğu. İyi ama şey değişik, tamam oldu. Güzel. Sararım oranını. Ee, o zaman ben burada bitiriyorum videoyu. Bay bay.